Carol Danvers, prodigal child of the Milky Way.
Nick Fury, my favorite one-eyed man of intrigue.
How goes it out there?
Uh, you know, cold, no air, space.
Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım.
Captain Marvel.
The Marvels.
What is happening to me?
Film, Carol Danvers, Kamala Khan ve Monica Rambeau'nun güçlerini birleştirerek evreni kurtarmak için birlikte çalışmasını konu alıyor.
She's targeting every planet we call home. Higher. Further. Faster.
Oh my God! I can't. Can you?
I got it.
Poppy, we're gonna be late to the royal wedding. Let's go get married.
Grant.
What? I, I mean, let's get Bridget and Crystal married.
Yeah.
Stop the wedding!
Troller hep beraber.
I'm John Dory, Branch's long lost brother.
What?
Drama. Corn me, Dinkles.
Troller hep beraber arkadaşları Branch, Biggie, Tiny Diamond, Cooper, Satin ve Chenille ile birlikte türlü maceralara atılan Poppy'nin hikayesini konu ediniyor.
Oh, you mean the button is taking every fiber of my being not to press? Press it. Oh!
Wow! Too much hustle is a thing.
Huh. Look at that.
Et voici Jeanne Vaubernier, dite l'Ange.
Je t'aime.
Jeanne du Barry.
C'est pas ça l'amour.
Cannes Film Festivali'nin açılış filmi olan yapım, Fransa Kralı on beşinci Louis'nin metresi olan ve filme adını veren Jeanne du Barry'nin yaşam öyküsünden esinleniyor.
Nous sommes devenus la risée de Versailles à cause de vos égarements.
Je vous aime.
Nous comptons tous sur vous pour que cette misérable femme soit chassée de la cour.
Le roi a d'autres maîtresses.
T'es en train de découvrir le côté sombre du roi.
Vous êtes sans danger, madame.
E hayırdır kızım? Neden hepiniz birden buradasınız?
Nevbahar'ı çok özlüyorum. Onu özledikçe senden nefret ediyorum. Bu köyden nefret ediyorum. Bir insanın gözünün önünde kızının erimesi ne demek ben bilemem. Baba ben seni gördüm ve anladım. Çaresiz kalmak ne demek anladım. Ben seni çok geç gördüm baba. Gitmeden önce affet beni.
Nereye oğlum?
Seni Görüyorum. Film evlerinden İstanbul'a gelip burada kendilerine farklı hayatlar kuran üç kardeş Kaan, İbrahim ve Tankut'un hikayesini konu ediniyor.
Hayattaki tek mutlak gerçek ölümken mutlu olmak yerine ne çok üzülmüşüz.
Anka Adası'na meteor düştü. Dronlar canlandı ve adayı ele geçirmeye çalışıyorlar. Anka dostlarından yardım bekliyor.
Bir robotun gözleri neden durduk yere kırmızı olur ki?
Aslan Hürkuş üç Anka Adası.
Demek geldiniz.
Film, Hürkuş, Aslan ve arkadaşlarının yeryüzüne düşen bir göktaşının etrafa yaydığı manyetik alanla birlikte canlanan dronlara karşı mücadelesini anlatıyor. Kasım ayının ikinci vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.
Aksiyon, hareket, risk. Dikkat, Fikret çıkabilir. Hadi şu işi bitirelim.